Ne yapıyorlar, ne ediyorlar?
Yes, ejder meyvesi.
Güzel ama çok ekşi.
<laughs> Meyvelerin çoğunu.
Hiç beğenmedim.
Biz var ya, ben 30 yaşımdaydım anasını satayım şuraya.
Beğenmedim.
Çok acıydı dede ya.
Hem de çok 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 tatlı.
Böyle bir kivi hayatımda hiç görmedim.
Merhabalar, Literat kanalına hoş geldiniz. Ben Beril, 5,5 yaşındayım.
Ben Yiğit Adil, 6 yaşındayım.
Ben Masal, 6 yaşındayım.
Bugün videomuzda daha
Aras önceki videoda da vardı değil mi?
önce yemediğimiz, hiç tatmadığımız yemekleri yemeyeceğiz.
Yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Şimdi birazcık sohbet edelim mi seninle?
Hayır, hemen meyveler gelsin çünkü karnım siz hazırlanana kadar guruldadı.
Sen aç mısın şu anda?
Çok açım çünkü sabah sadece bir tane yumurta yedim.
Öyle mi? Peki
Sadece. Başka hiçbir şey yemedim.
meyve yemeyi ne kadar seviyorsun?
Lan Emir!
Çok büyük.
Çok büyük seviyorsun.
Evet.
Meyvelerle aran nasıl senin?
Kötü. Çünkü sadece elma ve karpuz yiyorum.
Hemen mandalina tabağına alıyorum, elma tabağına alıyorum. Oturuyorum salona, açıyorum televizyonu, ye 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 ye, güldür güldür açıyorum, izliyorum.
En sevdiğin meyve neydi senin?
Ben bu yaştayken biri bana bir şey sorduğunda <laughs> diye bakıyordum. Kız sofra hazırlayıp güldür güldür izliyormuş ya.
Neydi anne?
Ananası severim, çileği severim, elmayı severim.
Hı hı. İlk meyvemizi getirelim mi hemen sana?
He.
Tamam, hemen ilk meyvemizi getiriyoruz.
Bak, bundan geçebiliyorlar.
Bence geçemez oradan.
Çok tatlılar ya maşallah.
Geçebilir.
Geçer mi? Sen oyunlar oynuyor musun?
Nasıl boyum?
Atıyorum arkadaşlarınla ne oynuyorsun mesela?
Evcilik, saklambaç.
Saklambaç. Geldi.
Bakalım ne çıkacak?
<laughs>
Bu kivi mi?
Bu kivi değil.
Ne o zaman? Böyle bir kivi hayatımda hiç görmedim.
Bunun adı çarkıfelek. Hiç duymuş muydun çarkıfelek?
Ya.
Neymiş adı? Bir de sen söyler misin?
Şarkı felek.
Bu hayvana benziyor. Encir'e benziyor.
Sence tadı nasıl olacak? Güzel olacak mı?
Bilmiyorum.
Deneyeceğiz diyorsun. Peki hemen getirelim içini.
Çok heyecanlıyım.
Niye heyecanlısın bu kadar?
Vay. Bir şey söyleyeceğim çünkü böyle böyle tabak ilk defa görüyorum.
Bu nedir ya? Ben bunu sevmedim. Ben bunu yiyemem.
<laughs> Ben bunu sevmedim.
Neden?
Hiç görünüşü bana hiç tatlı gelmedi o yüzden.
Güzel gözüküyor mu peki?
Fena değil gözükmesi.
Hadi tadına bakalım.
Nasıl?
Nasıl yiyeceğiz bunu sence?
Kaşıkla. Kaşıkla yeniyormuş. Ben çatalla dedim.
Tamam.
Hı.
Bence ben bunu sever miyim bilmiyorum. Hiç sevmedim.
<laughs> Hiç sevmedim mi?
Limondan bile ekşiymiş.
Şöyle bir tane kaşığı güzelce doldurup bir yiyelim mi? Ben yardımcı olayım mı sana?
<laughs> Beğenmedi ki.
Neden?
Ekşi.
Hiç beğenmedik bunu. Niye? Çok çok mu ekşi? Nasıl tadı?
Limon gibi. Sakın bunu denemeyin.
Çıkmıyor ki neyse. Oldu.
Çok mu ekşi?
O yüzden yiyemedim.
Peki sen ama bunu hissettin değil mi zaten? Biraz ne çok güzeldi.
Evet ama çok güzeldi. Çarkıfelek.
E güzel. O zaman yiyelim mi biraz daha?
Birazcık alışmam lazım ekşiliğine.
Güzel ama çok ekşi. Limon daha fazla ekşi. Limon çok ekşi ama bu çok az ekşi.
Peki sen yerken suratın niye böyle oluyor?
Ekşi ya.
Nasıl oluyor suratın yerken?
Tadını bir anda aniden vücudum tükürtmeye çalıştı. Aniden dilim tuttu. Yok. Bir çekirdek.
Ama bu çok az. Bak bakayım buna. O zaman şöyle yapalım. Önce sen ye.
Tam dur.
Hı.
Ekşiliğine alışmam lazım zaten. Çok güzel. Şimdi
Saçları çok güzel çocuğun ya.
de birazcık da tatlı geldi. Şimdi hiç beğenmedim.
Sen bunu bir daha yer misin peki? Hı hı.
Ya canını yerim ya.
Bir daha çarkıfelek hiç yemeyeceğiz değil mi? Niye kapattın? Yemeyelim mi daha fazla?
Ekşi. Hı.
Bir tane daha yemeyelim mi? Yemeyelim. Tamam. Sıradakine geçelim hemen.
Evet.
Tamam. Sıradakine hemen geçiyoruz. Sıradaki Sena abladır.
Sırada meyve.
Mango.
Bu nedir?
Avokado mu?
Bu önümüzdeki ne biliyor musun?
Ne?
Mango.
Aa, mangoyu ben biliyorum.
Mango.
Güzel ama bir tarafı başka renk, bir tarafı başka renk.
Ağırlığına bir baksana. Ağır mı? Sen taşıyabiliyor musun mesela o meyveyi? Biraz büyük çünkü, değil mi? Of, hem de tek elle bile taşıyorsun sen bunu.
Oy ulan var ya.
Bir de parmak ucuyla taşıyabilirim.
Halterci misin be?
Hemen deneyelim mi içini? Bakalım tadı nasılmış.
Deneyelim.
Peki hemen geliyor şimdi.
Çok heyecanlıyım işini görmek için.
Bas!
Gerçekten içi böyle mi?
Başlıyorum.
Nasıl gözüküyor?
Turuncu.
Ama beğendin mi?
Beğendim. Görünüşü müthiş.
Peki neye benziyor? Başka hangi meyveye benziyor bu?
Hiçbir meyveye benzetemedim çünkü sarısı hiçbir meyveye benzemiyor.
Evet, değil mi? Peki şeftaliye benziyor mu acaba?
Aa evet.
Şeftali.
Portakala benziyor.
Değil mi?
Evet.
Hadi tadına bakalım.
Önce bir küçük kokaracağım çünkü ilk kez yiyorum.
Ben şöyle yiyeceğim.
İlk.
Oo, arabayı da koymuş tabağa.
Aferin sana.
Neyse.
Çıkarabilirsin Aras'cığım tabağın üstüne.
Çok tatlı. Çok tatlı. Hem de çok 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 tatlı. Yani hiç şeftaliye benzemiyor. Biraz kötü.
<laughs> Ya öleceğim.
Ekşi ve tatlı.
Hem ekşi var hem tatlı mı var?
Evet ama daha çok ekşi var. Şimdi de ceviz kokusu alıyorum burnumda.
Allah Allah.
Ceviz kokusu alıyormuş.
Ve burnumun şurasında kaldı durdu.
Emir'cim. <laughs>
<laughs> Emir adamsın lan. Sen oyuncağa devam kardeşim.
Beğenmedin mi Emir?
Emir tükürüp oynamaya devam etti ya.
Çok acıydı dede ya.
Hiç mi beğenmedin?
Eski.
Efendim?
Beğenmedim.
İyi misin?
İyiyim.
Niye beğenmedin? Ne oldu?
Oh.
Anlat bakalım.
Vücudumun ne yaptığını bilmiyorum. Kendisi direkt çıkarmak üzereydi. Hiç beğenmedim.
Tadı nasıldı peki? Tadını biraz tarif etsene mesela.
Tadı çürük yumurtaydı.
<laughs> Çürük yumurta. Ejder meyvesi.
Şimdi kapaklı geldi.
Ejder meyvesi.
Yes, ejder meyvesi.
Ulan bunda hiç tat yok.
Ve bu
Ama işte o ejder ya, o ejder meyvesi kırmızı falan böyle. Onun aklında kim bilir neler canlanıyor.
nasıl yiyeceğiz?
<laughs> Kabuğunu yedim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Isıramıyorum.
<laughs> Çok mu sert?
Evet. Ejderha meyvesi değil mi bu?
Aferin sana, sen biliyor musun bunu?
Evet.
Hiç yedin mi peki?
Ama küçükken yemiştim ama tadını hatırlamıyorum. Bu bence ağaca benziyor.
Ananas turp gibi.
Ben bir şeye benzetmedim bunu.
Çok garip değil mi?
Evet.
Sence bu böyle ısırılarak mı yeniyor?
Hayır.
Çünkü kabuğu sert değil mi?
Evet.
Evet, şimdi bunun içini biz senin için kestik. Şimdi içini
Küçükken mi dedi o? Ben dalmışım.
getiriyoruz sana.
Karınca kadar deneyebilirim.
Önce bir küçük bir ısırık alırsın. Belki beğenirsen daha çok alırsın, olur mu?
Olur.
Oğlum senin 6 yaşında ejder meyvesini bilememenin sebebi 6 yaşındaki de ejder meyvesi yoktu anasını satayım ya. Ben de son 3 senedir falan mı 4 senedir ondan önce bilmiyordum yani. Hatta böyle YouTube'da içerik çekiyorlardı işte tropik bilmem ne meyveleri deniyoruz. Aa falan diye bakıyordum böyle. Orada öğrendim. Yeni yeni yayıldı bunlar yani. Çocuklar onları izleyerek ya da görerek büyüyor ya da markete gittiği zaman tezgahta görüyor, rafta görüyor.
Bakalım mı bir ejder meyvesi? Oh, hemen açtın, hemen açtın.
Oo, kırmızılı.
Ben bunu sevmem.
<laughs>
Cidden mi?
10 puan.
Hı hı.
Ye ye bir şey yok ya.
Beğenmedim. Güzel.
Heh.
Aha. Hop. <laughs>
Güzel, tatsız, tutsuz bir meyve gibi.
Yine alamadık.
Ben de.
Nasıl tadı?
Yedi. İyiydi.
Beğenmedin mi bunu?
İyi dedi araba.
Ha, beğendi mi araba?
Evet.
Ha iyi dedi araba diyor.
Sen beğendin mi?
Evet. Küçük olduğu için hiç tadını anlayamadım.
Biraz daha o zaman çok ısıralım mı? Belki tadını alırsan beğenirsin.
Hiç beğenmedim.
Neye benziyor tadı?
Elma suyu.
Suya benziyor.
<laughs> Suya benziyor.
Peki sıradakine geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim, tamam hemen.
Çok heyecanlıyım. Ne olacak?
Pepino ne lan?
Hazır mıyız?
Evet.
Daha önce hayatında hiç yemediğin bir meyve var şu anda önünde.
Hiç mi?
Hiç duymadım.
Hiç.
Bir bakalım.
<laughs> Ver bakalım. Bu çok güzel bir şey biliyor musun? Ben alamadım onu.
Hiç yemedim bilmiyorum.
Şapka değil o. Bunun adı pepino.
Aa, peperino'ya benziyor. Elma gibi.
Elma gibi.
Ya da armut.
Evet.
Bu elma mı ya?
Olmamış karpuzla bu.
Armut mu yoksa?
Vallahi benziyor evet.
Sen pepino meyvesini hiç yedin mi daha önce?
Hayır.
Heyecanlı mıyız?
Kavunla birebir aynıymış.
Tadı sence güzel olacak mı?
Olacak.
Açalım hadi bakalım.
İçinin sarı olduğunu biliyordum.
Ya kavun gibi kokuyor.
Kavun gibi olacak.
Ayva tatlısına benziyor.
Ayva tatlısı.
Sarı olan.
Al oyuncağını. <laughs> Canını yerim lan.
Bu nasıl yeniyor ya? Kasıkla bir de deniyor.
Ne yiyorsun şu an?
Hangisiyle yenecek bilmiyorum ki.
Bu çatalla yenecek bir şey. Neden alamıyorum? Kokusu da fena değil. 10 puan.
Kavuna benziyor.
Beğendi.
Beğendim.
Çok güzel değil mi? Neye benziyor peki tadı? Bir şeye benziyor mu?
Her kendine benziyor tadı.
Evet.
<laughs> Çok güzel cevaplar ya. Kendine benziyor tadı işte. Neye benziyor?
Tamam daha kime veriyorsun oradan?
Arabaya veriyor.
Teyze.
Teyze mi?
Tadı tatsız ama birazcık da kavun
Teyzesi masanın altından bana da ver dedi.
yanı var.
<laughs>
Kavunun bu kadar çok tatlı şeyi var, tatlı tadı var. Ama bunun çok az var. Çok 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 az.
Çok az var. Evet.
Hiç tad alamıyorum.
Var mı bunun hakkında söyleyeceğim bir şey? Sıradakine geçelim mi?
Size tavsiye ediyorum. Bunu deneyebilirsiniz eğer korkmadıysanız.
Tamam lan.
Hayatında ilk defa denediğin egzotik, tropikal meyveler oldu bu bölümde değil mi?
Hı hı.
Nasıl buldun meyveleri genel olarak?
Yani.
Fena değildi.
Hani lan nerede diğeri ya?
Çok iyi.
Mesela en çok hangisini beğendin?
Ne?
Ejder meyvesi vardı.
Evet, ejder meyvesine. Ejderha meyvesi.
Atma lan, beğenmedin onu.
Ejderha meyvesi.
İşte ejder geliyor bak,
Ejderha meyvesini en çok beğendin.
Evet.
akıllarında kalıyor.
Ejder meyvesini çok sevdim. Çünkü hiç böyle tatlı, ekşi mekşi tatlı diye hiç yok.
Evet.
Ejder meyvesine onun üzerinden yine 10 veriyorum.
Videomuzun sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımızı beğendiysek
Abone olmayı da ve bildirim atlamayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay, güle güle.
Aferin sana. Teşekkür ediyoruz. Alkışlayalım bir Emir'e. Aferin Emir'cim sana.
Çok tatlılar vallahi ya. Şansları güzel olsun. Yorumlar niye kapalı? Niye kapattılar yorumları acaba?